Karşınıza çıkacak yüzüm yok. O yüzden yazıyorum. Yaklaştığım kim varsa kayıp gidiyor elimden. Dayanamıyorum artık. Bu son olacak. Ama önce anlatmam lazım. Neler olduğunu bilmeye en çok sizin hakkınız var. Ben de sevdim. Çok sevdim. İnsan birini sevince onun için her şeyi yapabiliyor. Bana evlenme teklif edecekti. O gece. Kızınızın öldüğü gece. Tıpkı Sevinç gibi benim de hayallerim vardı. Benimkiler de gerçek olmadı. O gece onunla birlikteydik arabada. Kızınıza çarptık. İnsan korumak istiyor sevdiklerini. Ama bazen birini korumak isterken ona en büyük zararı verebiliyor. Anladım. Bir katil istemiştiniz benden. Benim o katil. Ve bir zamanlar sevdiğim adam. Ben artık buralarda olmayacağım. Gidiyorum. Olur da onun vicdanı rahat etmezse o söyler size kim olduğunu.
Böyle gelmek istemezdim. Bunca zaman sonra. Başka birini bulmak için.
Ertan, hemen şu bilişimdeki arkadaşını ara. Tüm havaalanları, otobüs terminalleri. Meryem Akça adına bilet alınmış mı hemen bana bildir.
Söyle Kesper.
Savaş Bey, bu bizim bilişimci arkadaş hemşirenin yerini bulmuş. Mesaj atıyorum size.
Tamam. Ha Kesper.
Buyurun.
Hala o arkadaşının yanında mısın? Sana Meryem Akça'nın numarasını gönderiyorum. Sor bakalım son görüldüğü yeri bulabilecek mi?
Hemen efendim.
Benim için önemli.
Anladım efendim. Elimizden geleni yapacağız.
Kolay gelsin. İlk tren ne zamandı?
Nereye?
Nereye olursa.
Bir saat sonra var, Edirne'ye. Gidiş dönüş mü olacak?
Tek yön.
Su ister misin? Ya benim ne suçum var anlamıyorum ki.
Meryem'e yalan söylemek zorunda kalıyorum.
Yalan değil.
Bildiğini saklamak da bir tür yalan.
O zaman sen de bana yalan söyledin yani ortağın konusunda.
Söyleyecektim sana.
Ne zaman söyleyecektin?
Emin olunca. Çok aklı selimle hareket eden biri değilsin çünkü.
Meryem'i sağ salim bulalım, geberteceğim o herifi.
Sen elini sürmeyeceksin. Ne gerekiyorsa ben yapacağım. Ama önce emin olacağız.
Savcının adamı, her şey beklenir.
Ortağım neticede. Öyle kolay değil.
Koruyor musun bir de?
Korumuyorum.
Sana nasıl baktığını gördüm.
Saçmalama.
Sen bayağı bayağı koruyorsun. İyi tamam, ben hiç aranıza girmeyeyim, bozmayayım sizin muhabbetinizi.
Ağzını topla. Manyak mısın sen? Benim ne işim olur onunla?
Senin başına vuran da o çıksın da ben ne yapacağımı biliyorum ona.
Seni öldürüyordu.
O kadar mühim bir şey değil de. Efendim abi.
Efendim Mithat.
Meryem'in telefonu en son garda sinyal vermiş.
Tamam.
Anladım, tamam. Tamam.
Gar?
Meryem Akça adına bilet kesilmiş.
Aa, Naz Hanım hoş geldiniz. Yalnız mı olacaksınız?
Merhabalar, bir arkadaşım gelecek.
Tabii buyurun.
Ben geldim.
Naz.
Sonunda. Otursana.
Fotoğraflardan daha güzelsin diyeceğim ama klişe olacak.
Bence sakıncası yok. Yani klişelerin de klişe olmasının bir sebebi var sonuçta.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.